Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili dostlarım. Ben Tutku Canan Telveler Burçlar kanalının sahibi. Evet arkadaşlar, küçük bir canlı yayın yapmak istedim sizlere. Neden? Ben bu ay kahve falı burçlarını atmayı düşünmüyordum. Ama baktım özellikle kova ve balık burçlarından bayağı bir talep var. Evet arkadaşlar, yapmaya karar verdim. Fakat balıktan başlayacağım. Kova diye geriye doğru gideceğim. Her zaman en çok bekleyen biliyorsunuz ki kovalar ve balıklar son burçlar oldukları için. O yüzden şimdi bu defa böyle bir balıklardan başlayarak videoları atmaya başlayacağımı söyleyeyim dedim. Bunun haricinde sevgili dostlarım, <laughs> katıl butonumuz başladı arkadaşlar. Zaten başlamıştı da koymak istememiştim açıkçası. Ama şimdi katıl butonunu koymaya karar verdim. Hoş geldiniz bu arada sevgili dostlarım. Ah canlarım benim. Azerbaycan'dan çok fazla böyle izleyenlerim var. Çok mutlu oluyorum. Vasila Rafizade, Gülnar Hüseynova, Gülnar Hüseynova. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler sevgili Azerbaycan'a. Bizim ülkemizde de bütün arkadaşlar, beni her yerden izleyen bütün dostlarıma kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Katıl butonuna gelince arkadaşlar, özel bakım yapmayı istemiyordum biliyorsunuz. Instagram'ın DM'sinden çok fazla istek geliyor. Instagram'ın DM'sinden de bu arada <laughs> hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadu, yay ve yükselen de yay. Oh, <laughs> maşallah. Ne diyordum? Instagram'ın DM'sinden çok fazla özel bakım isteği geliyor. Arkadaşlar özel bakım yapmayı düşünmüyordum ama bu kadar çok isteyen olunca biraz böyle bir nebze katıl butonunu da ekleyerek yapmaya karar verdiğimi açıklayayım dedim. Bunun haricinde melek kartlarıyla kelt açılımları veya soru cevap canlı yayınları yapabiliriz. Arkadaşlar yani benim bunları söylemem gerekmiyor zaten artık. Siz biliyorsunuz. Yani yorumlara veya işte bir şekilde Instagram'dan falan bana bir şekilde bunları iletin. Deyin ki mesela bugün işte şey yapalım. Hoş geldiniz, selamlar, garip garip. <laughs> Aslan, ben de aslan. <laughs> Bunun haricinde işte bana iletebilirsiniz. Soru cevap istiyoruz diyebilirsiniz. Kişiye özel kelt açılımı yapabiliriz. Ya da kahve falı bakabiliriz kişiye özel. Sizin için böyle bir özel bakımlar için sıraladım katıl butonunda. Bunun haricinde dediğim gibi sadece böyle bir bilgilendirme amaçlı bir canlı yayın çekmek istedim sizler için.
Medina Nur, ben buradayım her zamanki gibi Azerbaycan'dan selamlar. Kahve falınız evet bana her zaman doğru çıktı. Canımsın Medina, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani sayenizde zaten bu kanal böyle büyüyor. Ben çok fazla video atan bir insan değilim biliyorsunuz. Sadece ayda bir 12 burcu atıyorum. O da rehber niteliğinde olması amacıyla atıyorum. Ben bu ay aslında hiç kahve falı atmayı düşünmüyordum. Kahve falı arkadaşlar biraz enerjilerimi emiyor açıkçası. Biraz o yüzden bu ay astroloji gitmeyi düşünüyordum ama baktım kova ve balık özellikle çok fazla istiyor. Dediğim gibi bugün muhtemelen başlayacağım. Balıktan başlayıp koça doğru gideceğim arkadaşlar. Böyle bir kıyamız olsun balıklara, kovalara. <laughs> Yani şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Canlı yayındayız. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben buradan görüyorum zaten. Yani bir de normalde yüzümü göstermiyorum biliyorsunuz. Bunun belli bir sebebi yok arkadaşlar. Yüzümü istediğiniz zaman görüyorsunuz. Hatta bir kova dolunayındaydı yanlış hatırlamıyorsam göstermiştim yüzümü. <laughs> Foma Abdulov, yüzünüzü niye göstermiyorsunuz? Böyle meraksız <laughs> göstermiş. Yani birkaç tane saçma sapan yorum geldi. Yani işte niye yüzünü göstermiyorsun, işte ne saklıyorsun, bilmem ne saçma sapan şeylerdi böyle. Yani yüzümü göstermekten yana bir sıkıntım yok arkadaşlar. Tülay Kandil, ben de iki dileğim var, haber bekliyorum, sonuç nasıl gelecek? Şimdi Tülay'cığım buna böyle bu şekilde bakamayız tabii ki. Yani medyum değilim sonuçta. Yani bir bakım yapmamız gerekiyor ki böyle bir şeyin sonucunu alabilelim. Vasila Rafizade, kişiye özel kahve falını bakmak uzun nece müracaat edek. Ne zaman müracaat edin diye belli bir zaman yok arkadaşlar. Katıl butonundan veya Instagram'daki DM'den bana ulaşabilirsiniz. Ama DM'den yazın. Özellikle altını çiziyorum. YouTube yorumlarına veya Instagram'da yorumlara lütfen özel bilgilerinizi yazmayın arkadaşlar. Bazen yazıyor arkadaşlar, ben direkt görür görmez siliyorum. Hemen kaldırıyorum o yorumu. Yani kimin ne olduğu belli olmaz. Kişisel bilgilerinizi ulu orta yorumlarda belirtmeyin arkadaşlar. Yani hadi doğum tarihi falan o kadar önemli değil. Doğum yeri, doğum tarihi ama bazıları var. Yani neredeyse TC kimliğin numarasına kadar yazıyorlar yani. Hemen anında kaldırıyorum o yorumları. Yazmayın arkadaşlar. Arzu Umut, eşimle ayrılık var mı? Arzucuğum yani buna bakmamız için zaten önce bir burç videolarını çekelim. Buna bakmamız için bir kere kişisel bakım gerekir Arzucuğum. Yani şimdi milyonlarca insan var. Ben bu kadar milyonlarca insanın nerede ne yaptığını görebilen bir insan olsaydım zaten <laughs> sümme haşa peygamberliğimi ilan ederdim. Yani kimse bunu bilemez. Ama özel bir bakım yapıp ona göre hayatında neler olup neler bittiğine dair bir şeyler bakabiliriz, bir şeyler görebiliriz canım. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Tülay akrepmiş. <laughs> Güzel. Arzu da akrepmiş. Güzel. Boğa ne zaman olacak? Sahra teslime. Sahracığım, boğa ne zaman olacak? Dediğim gibi burçları bugün atmayı düşünüyorum. Atmayacaktım. Bu ay atmak istemedim ama dediğim gibi balıktan başlayarak tek tek gideceğiz burçları başa doğru. Sondan başa gideceğiz bu sefer. Biraz böyle kovalara, balıklara kıyamız olsun bu ay. Çünkü onlar en çok sonda oldukları için en çok bekleyenler. Bu ay böyle bir şey yapmak istedim. Muhammed Abdullah Şir Burcu, ay burçları herkesle aynı mı, kadın erkek fark eder mi? Ha, güzel bir soru. Şimdi ay burcu duygusal hayatınızı yönetir arkadaşlar. Tabii ki doğum haritanızda kendiniz gibi, parmak iziniz gibi kişiye özeldir. Hiç kimsenin bir değildir. Yani nasıl parmak iziniz diğerleriyle bir değilse sizinki de aynı şekildedir. Güneş burcunuz her şeyinizi anlatmaz. Mesela ben Aslan burcuyum, yükselenim Oğlak, ay burcum Boğa'da. Ya arkadaşlar, yükseleniniz sizin sosyal maskenizdir. Dışarıya kendinizi nasıl yansıttığınızdır, sosyal hayatınızdır. Mesela biriyle ilk tanıştığınız zaman gösterdiğiniz karakter sizin yükselen burcunuzdur. Ay burcunuz ise duygusal hayatınızı yönetir arkadaşlar. Herkesin kişiye özeldir ve bu doğum haritasından bakılır. Doğum haritasında da yükselen ve ay burcunuzu bulabilmemiz için doğum saatinizi çok iyi bilmeniz gerekir. 2,5 saatte bir değişir yükselen burçlarının gezegen konumları. O yüzden de maalesef çok iyi bilmeniz gerekiyor doğum saatinizi. Koç'tan başlayın. Niye balıktan <laughs> başlıyorsunuz? Foma Abdülov. Sevgili arkadaşım, çünkü balıkların çok fazla etkilendiği bir dönemdeyiz. Bir de balıklar en son olduğu için bir de yorumlara bakıyorum. Şimdi doğal olarak Başak Burcu sağlık. Bir de şimdi doğal olarak onlar çok fazla bekliyorlar normalde kova ve balık. O yüzden bu sefer onlardan başlayalım dedim. Terane Zümrüt, merhaba, ben de balık. <laughs> Ne güzel. Valla balıklar hikayelere atmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Balıklar için çok kolay bir dönem değil ama kendilerini de keşfetme dönemleri. Biraz psikolojiye dikkat edin. Yay ve kova burcu için baksanız. Bakacağım canım, hepsine bakacağım. Akrepten de başlayayım. <laughs> Akrepten nasıl başlayayım? Akrep biraz daha böyle şeyde orta sıralarda olduğu için akrepten başlayamayacağız. Ya baştan ya sondan başlayacağız. Akreple zaten kovanın arasında çok büyük bir fark yok ya da balığın arasında şey olarak. Mehmet Abdülhey. Rica ederim, rica ederim. Başka?
Selam, ben Fergane Terazi. Mobil Oyuncu kanalı. <laughs> Oyuncu kanallarını severim ya. <laughs> Çok güzel terazi. Teraziler için özellikle maddi anlamda çok böyle sıkışık dönemlerin biraz daha açılmaya başladığı bir dönemler sevgili Fergane. Ama biraz terazilerin ikili ilişkilerine dikkat etmesi gerekiyor. Biraz böyle çok baskın olmaması gereken bir dönemde şu anda teraziler. Bayan yay, erkek boğa anlaşır mı? Yani şimdi sadece güneş burcuna bağlı bir şey değil aslında. Bu yükseleniniz ve ay burcunuz da etkiler. Fakat şöyle söyleyeyim. Şimdi yay burcu biraz boğa erkeğine göre daha enerjiktir. Daha işte ateş burcudur yani. Ama boğa bir toprak burcudur. Toprak ne yapar? Ateşin üstünü örttü mü o ateşi söndürür. Yani biraz sizi zorlar diyeyim. Biraz zorlar. Yani biraz sanki böyle yaşam enerjinizi emebilir, biraz uğraştırabilir. Biraz iletişimsel veya işte kişisel zevklerde biraz böyle şey yapabilirsiniz, zorlanabilirsiniz. Mesela İlknur'cum, sen işte bir yerlere gitmek, daha böyle faal olmak istersin. Boğaysa evde oturayım, işte önüme yiyecek, atıştıracak bir şeyler koyayım, televizyon karşısına geçeyimden zevk alabilir. Yani dönem dönem, ama her zaman böyle olacak diye bir şey demiyorum. Dönem dönem birbirinizi biraz söndürebilirsiniz. Daha doğrusu boğa yayı söndürebilir. Yani ateşini söndürebilir. Yani öyle yani. <laughs> Ateşle ateş daha iyi anlaşır açıkçası ama ateşle ateş de tutkulu ilişkidir. Ama biraz da işte o da ateştir, o da ateştir. Bir tartışma, bir kavga olduğu zaman birbirlerini yakabilirler yani. Saadet Ak. Hoş geldin Saadetciğim. Merhaba, ben balık burcuyum. Eşim terazi, pek anlaşıyoruz <laughs> diyemem. Doğal olarak. <laughs> Şimdi eşin terazi, sen balıksın Saadetciğim. Yani eşin hava grubu, sen su grubusun. Hava estiği zaman o suyu dalgalandırır da dalgalandırır. Yani senin duygu durum bozukluklarına ve sürekli böyle bir ruh değişimlerine, ruh değişikliklerine sebep olur. Senin biraz dengeni bozar terazi. Aşk falı mı yoksa umumi? Yani öyle aşk falı falan bana çok böyle şey geliyor ya, ne bileyim. Ben daha çok böyle nasıl diyeyim, rehber niteliğinde şeyler söylemeyi tercih ediyorum. Şunlara hazırlıklı olun, bunlara hazırlıklı olun, buna dikkat edin gibi. Şimdi aşk falı zaten aşkla ilişkilerle ilgili şeyler zaten geçiyor falların içerisinde. O yüzden yani direkt böyle işte aklımdaki kişi gibi işte aşk hayatım bilmem ne gibi şeyler ben atmayı düşünmüyorum canım.
Medina Nur, Başak için nasıl bir ay olacak? Başak için çok güzel bir ay. Başakların özellikle iş konularında çok güzel fırsatların geleceği bir ay olacak. İlkar Mehmetoğlu, ben akrep, kocam balık. Oo. <laughs> Aslında anlaşırsınız ama akrep biraz zordur ya. Zordur yani. Uğraştırır ama yani anlaşırsınız. Ama akrep zor, zor burçtur. Hele ki erkek olan akrepse daha zordur ama anlaşırsınız. Gülnar Hüseyinova, abla ben balık, nişanlım Başak. Olabilir. Olabilir aslında. Yani çok da sert açılarınız yok, sert etkileriniz yok canım. Olabilir. Saadet, evet canım, aynen. <laughs> Terane Zümrüt, annem rahmetlik her doğum günümde saate bakarak seni 13.32'de doğurdum derdi. Ah canım benim, Allah rahmet eylesin, gani gani inşallah mekan cennet olsun. Tamam, bana Instagram DM'den yazın bu doğum saat, doğum yerlerinizi. Ben size zaten ondan ücret almıyorum arkadaşlar. Öyle ücretli bir bakım değil. Sadece zaten yükselen ve ay burcunuzla ilgili rehberlik ediyorum. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz. İlker Mehmetoğlu, karı koca aynı evde aylardır küs. Ah canım benim. <laughs> Olabilir. Benim babaannemin bir lafı vardı arkadaşlar. Aynı masada kaşık tıngırdamadıkça kimin ne olduğu ortaya çıkmazmış. Yani aynı evde iki yabancı insanı aynı eve koyup da o insanların mükemmel anlaşmasını zaten bekleyemezsin. Evlilik zor bir kurumdur. Yani kolaylıklar diliyorum. Hüseyin Soner, ben Zübeyde, selam, ben balık burcuyum. Hoş geldin canım. Birbirimizi görmek bile istemiyoruz. Ay hadi ya, o kadar mı? Yengeçle balık anlaşır mı? Anlaşır. Ama yengeçin kadını ise daha iyi anlaşır. Anlaşırlar. İlker Mehmetoğlu, lütfen bizi unutmayın, acil edin. Tamam canım, bakın hakkında kısmındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Kanalımda zaten şey var, Instagram, Facebook var. Yani Face'te çok fazla bakmasam da Instagram'a sürekli bakıyorum arkadaşlar. Instagram'da bilgilerinizi DM'den atın bana. Yani o zaman ancak bir şeyler bakabiliriz. Medine Nur, inşallah pandemi dönemi işsiz kaldık, para çok. Aynen katılıyorum. Hepimiz için geçerli canım. Allah hepimizin sonunu hayır etsin. Esas yükselene bakırsınız, özel yoksa ay burcuna. Aslında şöyle canım, ben genel bakıyorum. Yani güneş burcunuzu baz alın ama yükseleni ve ay burcunuzu da dinlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü sadece güneş burcunuzdan, yani benliğinizden ibaret değilsiniz. Yani hem sosyal bir çevreniz var, hem bir iş hayatınız var ya da bir iş çalışmıyorsanız bile etrafınızdaki çevre hayatınız var. Bu da yükselen burcunuzdur. İlişki, aşk, evlilik hayatınız Ay burcunuzun etkisindedir. O yüzden hepsini genel olarak ben zaten atıyorum. Ona göre artık hangisini dinlemek isterseniz dinleyin derim. Vasila Rafizade, akrep ve aslan ailede anlaşabilir mi? Akrep kadın, aslan erkek. Ya şimdi ikisi de biraz benim dediğim olsun tarzda insanlar yani. Ama akrep kadını akrep erkeğine oranla biraz daha uyumludur. Yani evliliklerde biraz daha idarecidir. Çünkü neden? Akrep zaten kolay kolay güvenmez ve kolay kolay da kimseyi hayatına almaz. Yani aldığı zaman da o yürüsün ister, bir sebat ister orada. Aslan erkeği de benim dediğim olacaklığı vardır ama aslında şeydir, idarecidir yani anlaşabilirler aile içerisinde. İlkan Öde, size inanıyorum. Canımsın. Teşekkür ederim. Instagram hesabınızı bilmek olur. Canım Instagram hesabım zaten kanalda yazıyor. Burada Instagram, burada Facebook diye şeyleri var, amblemleri var. Onun üstüne tıkladığın zaman seni direkt Instagram'daki adresime atar. Boğa kadın. <laughs> Boğa kadın, boğaların bu ay evlilik dönemi ya. Boğaların böyle bir şeyleri kutlama, bir şeyler işte evlilikler, nişanlılıklar böyle ektiklerini biçme dönemi boğaların bu dönem. Bazı kişilerle aralarına artık böyle özellikle arkadaş çevresinden ya artık yeter bunlarla uğraştığım, bana ne faydası var deyip de üstüne bir çizgiyi çekeceği dönemler boğalar için güzel bir dönem. Aslan burcunu bekliyorum kahve falan canım. Ay ben de bekliyorum. <laughs> Ben de bir aslan olarak aslında işte sizin sayenizde ben de biraz böyle rehberlik ediniyorum. Güzel oluyor yani. Mobil oyuncu teşekkür ederim. Rica ederim canım. Merhaba, Koç kadınıyım. İlknur Serin. Çok güzel. Benim en yakın dostum da Koç burcu. Aslan Koç çok iyi <laughs> anlaşır. Koçların da güzel bir dönemi arkadaşlar. Koçlar farkındalıklarındalar. Artık daha girişkenler, daha bir şeylerin farkındalar. Yani güzel bir dönemleri ki zaten bu yorumlarda artık videoları attığımızda daha iyi göreceksiniz. Seviliyorsunuz Vasila. Ah canım benim, siz de seviliyorsunuz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Çok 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 teşekkür ediyorum. Yani bu kanal sayenizde zaten bu kadar ilerledi. İlknur'cum ben teşekkür ederim canım. Ben de sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi böyle bir canlı yayın yapayım dedim. Yani <laughs> canım benim. Ama tamam, gelecek burçlar gelecek. İnanın atmayacaktım bu dönem. Yani çok enerjim yoktu arkadaşlar ama atacağım, atacağım. Yani bekleyin. <laughs> Bugün başlarım. Bugün başlarım, balıktan başlayarak hızlı bir şekilde gideceğim arkadaşlar. En fazla 2 güne, 3 güne falan artık yetiştirmeye çalışırım diye düşünüyorum. 12 burç da kolay değil arkadaşlar. Millet 10 dakika 10 dakika şey çekiyor, video çekiyor. Ben çekiyorum 25-30 dakika. Yani az şey değil yani, yoruyor insanı inanın.
<laughs> Rica ederim, rica ederim sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, şimdilik canlı yayını kapatalım. Sormak istediğiniz soruları dediğim gibi Instagram Rita Gurmanyan, sizin söylediğiniz hepsi doğru çıkıyor. Sizi çok seviyoruz. Canımsınız. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani ya bazen Instagram'ın böyle DM'sinden geliyor. Adresinizi verin size hediye göndereceğim falan. Canımsınız. Arkadaşlar hiç öyle şeylere gerek yok. Ben zaten öyle bir şey düşünmüyorum, beklemiyorum. Uğur Böceğim, tamam, soru cevap da yapalım. Yani ne bileyim, çok da böyle şey yapmak istemiyorum. O konulara girmek istemiyorum. Yani kimseden bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Sadece işte abone olun, işte ne bileyim bildirimlerinizin tümünü açın, işte Instagram'dan sorularınızı cevaplarınızı yapın, buradan yorumlarınızı eksik etmeyin ki ben her yorumu mutlaka okurum. Mutlaka okurum. Dikkat ettiyseniz ben yorumlara çok önem veririm arkadaşlar. Yani bazı insanlarda şey vardır. Bahar Tanık, merhaba, hoş geldin Bahar'cığım. Yani çok böyle umursamayan insanlar vardır, yorumları izlensin yeter videomdur yani. Cevap bile verme gereği duymaz. Ben herkese yetişmeye çalışıyorum arkadaşlar yorumlarda mümkün mertebe. Yani iyi anlaşalım istiyorum. Birbirimizi iyi böyle karşılayalım bir araya geldiğimizde videolarda işte yani bazen çok abuk subuk yorumlar da geliyor arkadaşlar. Ben üzülüyorum bazılarına ama ya inanın kaldırıyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Çok fazla özel hayatla ilgili yorumlarda sorular soruyorsunuz. Arkadaşlar özel hayat dediğim gibi yani sizin kişisel bakımınıza bakmadan özel hayatınızla ilgili ben bunları söyleyemem. Siz yolda giderken birine bakıp da aa senin hayatın böyle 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 diyebilir misiniz? Mümkün değil. Yani bunun için bir bakım gerekir. Rita, çok sıkıntıdayım. Hane içinde bekliyorum kahve falan. Gelecek canım, gelecek. <laughs> Bahar'cığım, Aslan burcuyum. O aslanlar. Aslanlarda bu ara biraz da şey var ya Rita, gerginlik var. Çünkü istedikleri şeyler bir türlü olmadı. Tam gelecek, gelecek, gelecek böyle bir kapıdan döndü. Bu arada arkadaşlar videolara aslına bakarsanız şey yüklemek istedim. Bazı ritüeller yüklemek istedim. Mesela hangi burçlar hangi esmaları çekmeli, işte ne bileyim para bolluk ritüelleri, işte ne bileyim aile içerisinde işte daha iyi anlaşmanızı, geçinmenizi sağlayacak bir takım dualar, ritüeller falan böyle paylaşmak istedim. Yani Nilgün Gümüş, merhaba, bana yeni bir iş var mı? Nilgüncüm bilemem ki, bakmak gerekiyor yani. Senin doğum haritanı bilmiyorum, falına bakmamışız, hiçbir şey bilemem şu an bu şekilde. Ama kişisel bakımına bakarız, varsa söyleriz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, Bundan ibaret canlı yayın. Sormak istediğiniz başka bir şey olursa da sorabilirsiniz. Aslında açmışken soru cevap yapsak ama yok, sonra yapalım. Şimdi sadece böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Bunun haricinde başka bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Canlı yayını sonlandıracağım. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler hepinize. Artık böyle videolarımıza da yavaş yavaş başlayalım diyorum. Balıktan başlayıp koça doğru gideceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ritacığım <laughs> görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah kalbinizden geçen bütün güzellikler hayatınıza dolsun sevgili dostlarım. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.